Başıma be. Neyi paylaşamıyorsunuz? Yaşıtsınız ikiniz. Gidin güzel güzel oynayın. Neyin kavgası bu?
O başlattı.
Hayır, o başlattı.
Sen başlattın.
Sen başlattın.
Başlamayın gene. Ne ceza verem size? Akşama kadar bahçede tek ayak üstünde aç susuz bekleten mi?
Babacığım işine karışmak gibi olmasın ama böyle ceza vererek bir çözüme varamayız. Bence çocuklara birlikte yapabilecekleri bir aktivite bulmalıyız.
Ne yapak?
Yani ne bileyim böyle camping gibi, trekking gibi, yani dağ yürüyüşü gibi.
Dağda yürüsünler mi yani?
Aynen öyle.
Abi olay trekkingden buralara nasıl geldi? Gerçekten anlamadım. Hem bu hayvanlar nasıl söz dinler ki? Hoş. Gel pisi pisi.
Koyunu kedi sanıyor enayi. Üzerler benim yeğenim. Emrah söyler dinlemezsen. Akşama yiyeceğim naneyi.
Ya bırak mani düzmeyi de yardım et azıcık.
Tamam be tamam. Zaten sen ne anlarsın hayvan otlatmaktan. Keçileri ben alayım, koyunları sen.
Yok ki. 5 tane keçi var, 30 tane koyun. Keçiler bende, koyunlar sende.
Keçiler zaten sana yakışır. İnatçı keçi.
Oğlum ben senden kurtulamayacak mıyım?
E söyle babana gidin işte buradan.
Gitmeyeceğim.
Gideceksin.
Gitmeyeceğim.
Gideceksin.
Gitmeyeceğim.
Ya gideceksin.
Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim.
Oğlum keçileri kaçırdı. Koyunlar keçilerin hepsi gitti. Baksana. Ya hep senin yüzünden babam bizi mahvedecek ya.
Hayır, senin yüzünden, senin yüzünden mahvedecek.
Senin yüzünden.
Ne yapacağız ya?
Diğerleri nerede?
Nerede?
Diğerleri nerede?
Kuçu.